Arkadaşlar herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar dilerim. Birçok adaylarımız son birkaç gün içerisinde üst üste mesajlar atmaya başladı. 2022'ye 3 döneminden havanın, karanın, denizin sözleşmeli mülakatları geride kalmıştı. 25 Ekim'de başlamıştı ve 9 Aralık'ta sona ermişti. Birçok adaylarımız heyecanla eğitimi bekliyorlar. Abicim eğitim tarihleri ne zaman? Çok mu bekleyeceğiz? Az mı bekleyeceğiz? Bize bir haber verir misin? Raporum işlendi mi? <clears throat> Raporum işlenmedi mi? Bunlarla alakalı üst üste sorular gelmişti arkadaşlar. Bizler de bu durumu görünce tüm kardeşlerimize bilgilendirme amacıyla böyle bir içerik, böyle bir video çekmek istedik. Şimdi arkadaşlar öncelikle raporların <clears throat> %50'si işlenmiş durumda. Raporlarınızın %50'si işlenmiş durumunda. Raporları işlenmeyen adaylarımızın raporları şu anda işlenme aşamasında. İşlenme aşamasında değerli dostlarım. Raporunuz elektronik bir imza olarak görünüyorsa zaten bu rapor e-nabıza, e-devlete düşmüştür ve raporda işlenmiştir arkadaşlar. Islak imzalı raporlar da tahminen arkadaşlar hepinizin raporları ortalama 10 güne kadar işlenmiş olacaktır. 2 haftaya kadar işlenmiş olacaktır ve tüm adayların raporları işlendikten sonra artık eğitim tarihlerini sizler de benim gibi takip edeceksiniz ve bizlerden gelecek haberler doğrultusunda sevineceksiniz. Hazırlığınızı yapacaksınız arkadaşlar. Eğitim atamaları ne zaman olur diye bizlere mesaj gönderdiniz arkadaşlar. Eğitim atamaları yüksek ihtimalle ocağın sonuna doğru ve Şubat'ın ilk haftasına doğru başlayacaktır arkadaşlar. Eğitim atamaları gruplar halinde olacaktır. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Örnek veriyorum. Ali sizden sonra gitmiştir. Ali'nin eğitim ataması yapılmıştır ve senin eğitim ataman sonraki gruplara kalmıştır. Ali senden sonra gitti. Ali'nin eğitim ataması yapıldı ve sen Ali'den önce gittin. Hala bekleme sürecindesin. Bu sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Kendi çapınızda sıkıntı gibi görseniz de bunlar gayet normal şeyler. Bu süreçte eğitim atamalarını bekleyen adaylarımızdan anlayış göstermelerini ve sabırla bizlerden bildirim olarak, haber olarak beklemelerini rica ediyoruz arkadaşlar. Eğitim atamalarınız ocağın sonuna doğru ve Şubat'ın ilk haftasına doğru yapılacaktır. İlk eğitim atamaları genellikle arkadaşlar Kara Kuvvetleri Komutanlığı olarak yapılmış oluyor. Geçen seneye ve ondan önceki senelere istişare yaptığımız zaman ilk eğitim atamasını Kara Kuvvetleri Komutanlığı yapıyor ve daha sonra Deniz Kuvvetleri, daha sonra da Hava Kuvvetleri yapıyor. Her kuvvetin birinci grubu, ikinci grubu, üçüncü grubu olacak arkadaşlar. Örnek veriyoruz. Kara Kuvvetleri ilk eğitim ataması yaptı.
Kara Kuvvetleri 2. grup eğitim atamasını yaptı. Deniz Kuvvetleri 1. grup eğitim atamasını yaptı. Daha sonra Hava Kuvvetleri yapmış oldu. Her kuvvetin 3'er ve 4'er grup eğitim atamaları olmuş olacak. Herkesin kuvveti belli mi arkadaşlar? Aslında belli ama sizler bilmiyorsunuz. Bu ne zaman belli olacak arkadaşlar? Eğitim atamaları başladığı zaman Personel Tem Daire Başkanlığı Pertem üzerinden TC kimlik numaranızı girdiğiniz zaman o zaman eğitim atamalarınız belli olacak. Örnek veriyorum arkadaşlar, her zaman bu sorunları yaşıyoruz. Ali'nin eğitim ataması açıklandı. Ali senden sonra gitmişti. Senin ismin de Veli. Veli kardeşim Ali'den sonra, Veli kardeşim Ali'den önce gitti. Ali'nin eğitim ataması yapıldı. Veli kardeşim de TC kimlik numarasını doğrulayarak karşısında TC ve kayıt bulunamadı diye bir görüntü görüyor ve Ali kardeşim bir anda tedirgin oluyor. Bu Ali kardeşimiz tedirgin olmasın, ikinci ve üçüncü grup eğitim atamasına dahil edilmek üzere bekleme aşamasında kalacaktır. Bu şekilde arkadaşlar çok sorunlar yaşanıyordu. Bizler de bunları gördüğümüz için, artık bildiğimiz için sizlerin içini rahatlattırmak istedik arkadaşlar. Elimizden geldiğince gelişen olayları sizlerle birlikte paylaşmış olacağız. Sizlerden tek ricamız videolarımızı beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizleri desteklemenizdir değerli dostlarım. Benimle ilgili özel görüşmek isteyen varsa arkadaşlar aranızda, ben kardeşim seninle yüz yüze görüşmek istiyorum, görüntülü konuşmak istiyorum diye içinizde bir kardeşim varsa yorum arkadaşlar, WhatsApp grubumuza girmeniz için bir link bırakıyorum. O linke tıklayarak kanalımıza katılarak aramıza gelirsiniz ve aramızda olduğunuz zaman da VIP grup özel ayrıcalıklara dahil olmuş olursunuz. Her zaman sıkıntınızı, derdinizi çözmek için elimizden geleni yapmış oluruz arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.